Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine Instagram'dan bize skin yapan arkadaşımızın sayfasını size tanıtacağım arkadaşlar. Bu arkadaşımız bize skin yaptı. Yani ÖMSH'de özel skin yaptı. Bunun sayfasını takip edebilirsiniz. Ve ayrıyetten TikTok hesabımız da kurulmuştur. Takip etmeyi unutmayın. Henüz daha takipçimiz yok ama inşallah diğer günlerde takipçimiz olacak. Dediğim gibi o arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. O arkadaş çok güzel skinler yapıyor. Yani size tavsiye ederim. Şimdi bugün 1.5.1'de neler gelecek size bugün söyleyeceğiz. Evet. Şu an Gebze'deyiz. İstanbul Kocaeli arası bir sefer yaptım. Bu arada bu Yaşar'ın skini. Diğer arkadaşımızın skinini artık diğer gün oynarım. Gördüğünüz gibi bu Yaşar'ın skini arkadaşlar. O bu skin'i yaptı. Şimdi arkadaşlar 1.5.1'de neler gelecek? Bence bu trafik sorunu derhal düzeltilsin. Niye mi? Nedene gelecek olursak. Ya abi ben şimdi yolda gidiyorum. Adam 60 kilometreyle gidiyor. 60 kilometreyle. Böyle bir zihniyet var mı? Böyle bir mantık var mı ya? Yani hangi gidin trafik karayollarına gidin. Herhangi bir araç böyle 60 kilometrede böyle beygir gibi gidiyor mu ya? Yani geçen gün yorumlara baktım. Birisi demiş ki lütfen gerçekçi trafik sistemi getirin. Adamlar yazmış ki biz gerçekçi trafik sistemi getiremeyiz çünkü hiçbir oyunda öyle değil. Şimdi Zuuks Games her oyuna benzemeye çalışıyor. Orada bir sıkıntı yok. Herkes yani Zuuks Games bütün şirketlere benzemeye çalışıyor. Peki hiç düşündü mü? Hani diğer şirketlere benzediği zaman diğer şirketler gibi multiplayer'de bedava yapmayı hiç denedi mi? Denemedim. Niye o zaman yorumlara cevap olarak diğer oyun şirketlerine benzemeye çalışıyoruz diyorlar? Başka bir şey desinler ya. Hayır gelmeyecektir desinler, yoktur desinler, ne desinler yani niye hiçbir oyun böyle ya saçma bir cevap yok yani böyle. Yani öyle saçma. Ya bak mesela bu Audi ya. Audi normal hayatta 120 bak öyle bir yolda Audi 140 kilometreyle gider. Yani böyle Ali 60 kilometre böyle kaplumbağa hızında gitmez. Sayın Zux. Ve oyun kasıyor ya. Bu kasmaları düzeltin artık, bıktık ya. Şu kasmaları düzeltin artık. Yani hani düzeltseniz ne olacak? Tamam bazı cihazlar kasıyor, bazı cihazlar olabilir. Ama düzeltin yani ya. Birazcık emek sarf edin ya.
Ya vallahi sabahtan akşama kadar ben 400 takipçili bir Instagram hesabımız var zaten biliyorsunuz. Güncelleme ne zaman gelecek? Yok trafik sorunu düzeltilmedi. Yok kasıyor, yok bilmem ne. E ben Zux Games'e yazıyorum. Cevap yok. Nasıl olacak peki? Evet, bu arada Kocaeli otogarımıza da geldik. Gördüğünüz gibi bize kaçıncı peronla okuyayım? He, 13. peronu bize vermişler. Yani dediğim gibi Zux Games sayın sevgili Zux Games inşallah düzeltir. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda.